Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir Tether Mining platformu uygulaması videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz biz bu siteye yatırım yaptık. Biz de içerideyiz. Ee, robot aldık ve bu robottan şu anda toplam kazanmış olduğumuz bakiye ekranda gördüğünüz gibi yirmi beş nokta yetmiş altı dolar. Yalnız bugün sabah saat on sıfır beşte biz çekim emri vermemize rağmen maalesef hala çekim emrimiz gerçekleşmedi. otuz bir dolar hala inceleniyor. Ee, şimdi bu konuyla ilgili müşteri temsilcisiyle iletişime geçtiğimizde müşteri temsilcisi bize e, dün biliyorsunuz problemsiz çekim yaptık. Hatta kanalımızda da paylaştık bu çekimi. Müşteri temsilcisinin bize söylediği şu: e, dün çekimler esnasında bir kullanıcının yanlış bir Tether e, adresi, cüzdan adresi verdiğini, T R C yirmi ağında yanlış bir cüzdan adresi verdiğini, bu cüzdan adresine para yatırma talebinde bulunulduğu için yapılan işlem sonucunda kendi cüzdan adreslerinin bloke olduğunu söyledi. E, bu konuda inanıp inanmamak, katılıp katılmamak olabilir, olamaz kısmı tamamen sizin ve bizim inisiyatifimizde. Biz sadece şuna bakıyoruz arkadaşlar. Bize sıkça sorulan sorularda para çekim işlemlerinde en alta geldiğimizde diyor ki para çekim işlemi oluşturulduktan sonra ortalama yirmi kırk dakika arasında hesabınıza yansır. Bu süre yirmi dakikadan erken gerçekleşebilir fakat kırk dakikayı geçmez. Çekim talebi oluştururken lütfen banka hesap bilgilerinizi ve veya U S D T bilgilerinizi doğru ve eksiksiz girdiğinizden emin olun diyor. Tamam. Şimdi bu konuyla ilgili çeşitli yorumlar gelecektir. Lütfen siz de yorumlarınızı belirtin videonun altında. Ee, ben size şöyle bir tavsiye verebilirim. Lütfen ikinci bir video açıklama ya da paraya ulaştık, para hesabınıza yattı şeklinde bizden size bilgi gelmeden lütfen yatırım yapmayın. Şu anda bekliyoruz. Bekledik, bekleyeceğiz ve eğer ki uygulama bize ödemeyi yaparsa sizlerle paylaşacağız. Bu kısım çok önemli. Lütfen dikkatle bunu uygulayın ve yatırım yapmayın. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize dikkat edin. Esen kalın. Hoşça kalın.